Siz tanıyabilir miyiz?
Tabii öncelikle ismim Hakan Ünsüz. Uşak Tıraş Şube Başkanıyım. Aynı zamanda amatör telsizciyim.
Bugün burada bir etkinliğiniz var. Kısaca bir bilgi verir misiniz?
Tabii biz Tıraş Uşak Şubesi olarak üyelerimizle birlikte, yeni olan üyelerimizle birlikte kaynaşmak için Karlıköy'ünde bir toplantı düzenledik. Bu toplantı piknik havasında geçti. Ve 8 Mayıs Anneler Günü olmak kaydıyla şu an sizin vasıtanızla tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Peki TRAC dediniz. Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti'nin kısaltılmışı TRAC. Kısaca TRAC hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii 1962 yılında kurulan bir derneğimizdir. Biz Uşak Şubesiyiz. Bu İstanbul'da kurulmuş olan bir dernektir. Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti olarak da Uşak Şubesi olarak biz varız.
Kamu yararına bir dernek yanılmıyorsam.
Tabii 1962 yılında Bakanlar Kanunu'nda verdikleri kararla 1962 yılında Bakanlar Kurulu'nun vermiş olduğu kararla kamu yararına çalışan bir dernektir.
Kurulu. 1962 yılında Bakanlar Kurulu. Bakanlar Kurulu. Evet, TRAC hakkında kısa bir bilgi verir misin?
Tabii 1962 yılında İstanbul'da şubesi İstanbul'da kurulmuş olan bir dernek ve 81 ilde Türkiye genelinde tıraş şubeleri olarak devam etmektedir.
Bir de kamu yararına bir dernek galiba.
Doğrudur, kamu yararına olarak bağlı olarak bir dernek. Bak,
Peki amatör telsizci dediniz. Amatör telsizci nedir? Yani her önüne gelen telsiz alıp kullanabiliyor mu?
her önüne gelen telsiz alıp da kullanamaz. Bir kere şöyle söyleyeyim. 5809 nolu kanuna göre 5809 abi.
5900. Her önüne gelen telsiz kullanabiliyor mu?
Maalesef ilgili kanunlara göre kullanmaları yasak. Amatör telsizci belgesi olmayan kişiler hiçbir şekilde cihaz kullanması yasaktır. Çünkü kanunların vermiş olduğu yönelgeye göre yasak olduğundan dolayı cezalandırma durumuna düşebilirler.
Peki maliyetli bir hobi mi? Bir. İkincisi, telsiz kullanmak isteyen, telsizde konuşmak isteyen insanlar nasıl bir yol izlemeliler?
Telsizle konuşmak isteyen insanlar bizim bulunduğumuz bölgedeki derneğimize gelerek derneğimizin çağrı kodunu kullanarak telsize çıkışlarını sağlayabiliriz. Bu tabii pahalı bir hobi. Cihazlar, elektronik cihazlar pahalı olduğundan dolayı her amatörümüzün kendi cihazlarını kendileri karşılamaktadır.
Belgeyi nereden alıyorsunuz?
Tabii belgeyi Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün hazırlamış oldukları sınavlara katılarak belgeye başvurabilirler. E-Devlet üstünden, devlet üstünden başvurduklarında, bu sınavlara katıldıklarında eğer başarılı oldukları takdirde amatör telsizcilik belgesini almaya hak kazanabilirler.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Nurettin Sağcan. Uşak hemen hemen ilk telsizcilerinden. CB'den başladık. 1983 senesinden beri aktif olarak CB'de devam ettik. 91'de A sınıfı lisansla amatör olduk.
Şimdi yakanızda TA4 BK falan böyle bir şeyler yazıyor. Bu nedir, bir açıklar mısınız bize?
Bunlar bizim çağrı işaretimizdir. Her amatör olan arkadaşımızın ayrı bir kodu vardır. Bu kod haricinde başka bir kodla çağrı yapılmaz. Bu kodumuz dünya genelinde de sabitlenmiştir.
Peki sizin o bahsettiğiniz kodla ben çağrı yapmaya kalksam?
Çağrı yapamazsınız ancak amatör olmanız lazım. Amatör lisansınız varsa çağrı yapabilirsiniz. Bunu yabancı devletlerdeki amatör arkadaşlarımız da kendi çağrı işaretleriyle birbirimize çağrı işaretlerimizle çağrı yapabiliriz.
Şimdi o yakanızdaki çağrı işaretiyle çağrı yaptıklarında, örnek konuşuyorum, Almanya, Amerika veya Türkiye'nin diğer illerindeki sizin gibi amatör olan arkadaşlar siz olduğunuzu biliyorlar mı?
Tabii bizim Türkiye'mizin çağrı kodu ilk önce TA'dır. Tango Alfa. Tango Alfa çağrı işaretinizi dünyada duyduğunuzda Türkiye üzerindeki amatör arkadaşlarımız mevcuttur. Örnek veriyorum, Delta Lima veya Zulu Lima, bunlar da diğer ülkelerin her ülkelerinde çağrı kodları baştadır.
Peki Tango Alfa'dan ayrı Tango Bravo gibi, Tango Ceyhan gibi çağrı işareti var mı Türkiye'nin?
Öncelikle şunu açıklayayım. Vatandaşlarımızın bilgilenmesi için. Tango Alfa'dan sonra 4 yazısını duyuyorsunuz. Bu 4. bölge. Türkiye 7 bölgeye ayrılmıştır. 1. bölge, 2. bölge, 7. bölgeye kadar gider. Biz Uşak olarak 4. bölgede olduğumuz için Tango Alfa 4 Bravo Kilo. Bizim çağrı işaretim benim. Bu Callbook'ta da mevcuttur. Dünyanın herhangi bir ülkesinde Callbook'a girdiğinde benimle muhabere yapan kişi benim bilgilerime Callbook'tan ulaşabilir.
Tango
Tango Alfa, Tango Bravo gibi başka çağrı işaretleri var mı?
Tabii Tango Alfa'dan sonra Tango Bravo çağrı işaretlerimiz vardır. Bunlar da B sınıfı ehliyete sahip olan amatör arkadaşlarımızdır.
Yankee Mike.
Yankee Mike da bunlar da ayrıca bir çağrı işaretlerimizdir. Mesela benim eşim de aynı zamanda bayandır. Kodu da Yankee 4 Bravo Charlie'dir. Yani
Çağrı işaretleri hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tango Alfa çağrı işaretlerimiz A sınıfı kişilere verilen ehliyetlerdir. Yankee Mike derneklere verilen işaretlerimizdir. Tango Bravo işaretlerimiz de A sınıfından bir düşük olan ehliyete sahip olan kişilerdir.
Ehliyet dediniz. Bu ehliyetler nereden alınıyor?
Kıyı Emniyeti'nin düzenlediği Türkiye genelinde amatör arkadaşlarımızın açtığı sınavlardır. Bu sınavlarda başarılı olan kişiler bu ehliyetleri alırlar. Ehliyeti olmayan kişiler telsizde muhabere yapamazlar.
Siz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Harun Arslan.
Harun Bey, siz de amatör telsizsiniz herhalde. Kaç yıldır bu hobiyle uğraşıyorsunuz?
Ben 93'ten beri A sınıf amatörüm. Çağrı işaretim Tango Alfa 4, Bravo Lima. Uzun süredir hem hobi olarak hem de iş olarak bu işe gönül vermiş birisiyim.
Zor bir hobi mi? Maliyetli bir hobi mi?
Yani bu hobi iki şekilde ayrılabilir aslında. Zorluk derecesi elektronik bilgisi gerektirir ya da ekipmanları hazır temin ederek konuşabilirsin. Dünyayla ya da şehrindeki kişilerle haberleşmek, elektronik ortamında elektronik bilgilerini pekiştirmek için kullanabilirsin. Telsizcilik güzel bir hobidir. Yani tüm genç arkadaşlarıma tavsiye ederim. Hem elektronik bilginizi geliştirmek için hem de telsizle faydalı görüşmeler yapabilmek için kullanabilirsin. Tabii biz bunu sadece hobi olarak da yapmıyoruz. Yani afetlerde, acil durumlarda insanlara yardımcı olmak için her zaman hazır bulunmaktayız.
Peki Mandala, şu an siz Uşak'tasınız.
Evet.
Uşak'tan Mandala vasıtamızda dünyanın nereleriyle görüşebiliriz? Örnek olarak verecek olursak.
HF frekanslarında kısa dalgada propagasyon açık olduğu sürece dünyanın her yeriyle görüşmek mümkün. HF dalgaları atmosferde, iyonosferden yansıyarak gittiği için yani burada yaptığım bir QSO'yu Japonya'da bir arkadaşımız duyabilir ya da dünyanın her yerine ulaşabilir. Şartlar uygun olduğunda tabii ki.
Yani bir telefon gibi rahat rahat kullanabilecek bir şey ama belgesi olmak kaydıyla.
Tabii belgesi olmak kaydıyla çok rahat kullanılabilir. Zevkli bir hobidir. Yani genç arkadaşlarıma tavsiye ederim.